Giysilerini birbirine uygun düşüremeyen, yakıştıramayanlar için söylenir. Altı kaval üstü şişhane. Bu ifadedeki şişhanenin İstanbul'da bir semt adı olan Şişhane ile hiçbir ilgisi yoktur. Sözcük namlusunda altı adet yiv bulunan şeşhane adındaki top ve tüfeklere denir. Şeş Farsça altı demektir. Tavladan bilirsiniz. Eskiden kullanılan kaval gibi içi düz boru biçimindeki tüfekler yivlerin icadıyla kullanılmaz olmuş. Şimdi kaval ve şeşhane farklıdır. Kaval tüfeklerle fişek atılırken şeşhane namlu tabancalardan mermi atılırmış. Tabii yarısı kaval yarısı şeşhane şeklinde bir silah namlusunun olması da pek mümkün değildir. Avcının biri yivlerin icadından sonra çift namlulu tüfeğinin kaval tipi namlularının üst kısmını teknolojiye uydurmak için şeşhane yivli namluyla e, takviye ettiğine dair bir hikaye anlatılır. Bu tüfek o kadar gülünç olmuştur ki avcılık çevrelerinde kendisiyle çok alay edilmiştir ve bu söz bunun üzerine bir deyim haline almıştır.